Azıcık daha yüksek hızlanabiliriz. Elektrikli araçların en güzel özelliği sessizliğinin yanında elektrik motorunun gücünü direkt araca verebilmesi. Yani ivmelenmesi.
Ne kadar sessiz gerçekten.
100 kilometreye 4.7-4.6 saniyede rahat ulaşabiliyoruz. Sıfırdan bir araç tasarladığımız için bunu özellikle ivmelenme ile ilgili de farklı yerlerde belki en son takip etmişsinizdir sosyal medyada. İsveç'te kış testini yaparken kış erken bitti, Arjantin'e gittik. Güney Kutbu'na gittik. Orada kış var, kar var diye.
Orada denedim.
Sağ olsun Türk Hava Yolları bizi taşıdı oraya. Turkish Cargo taşıdı. Orada tamamladık. Dolayısıyla her hava koşuluna, soğuk, sıcak, yollar iyi, yollar kötü, hepsine hazırlıklı bir şekilde testlerimize geçeceğiz. Tekerin üzerindeki yükü azaltıyor. Dolayısıyla kaymasını önlüyor.
Harika.
Ben yavaş yavaş buradan ilerleyelim.
Hadi bakalım. Bismillah. Aa, şimdi gidiyor muyuz?
Evet, gidelim.
Ya Allah.
Hadi bismillah. Hı? Tamam, evet. Tamam. Tamam. Harika bir şey. Şimdi burada hemen arkadan sağa dönüyoruz. Sağa dönüyoruz. Biraz müsaade edin. Evet. Dönün, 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 dönün. Kırın, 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 bayağı bir kırın. Şimdi sola, hemen sola. Yavaş, yavaş dönüyoruz. Evet, çok güzel, harikasınız. Devam.
Efendim hoş geldiniz.